Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yani uzun zamandır çekmediğimiz bir seriyle yine karşınızda olacağım. Bu sefer rehber serisi çekeceğiz. Oynayış değil. Zaten bu oyunda oynayış süresi yani bir 30 günü buluyor neredeyse. Benim ilk oynadığımda 30 günü bulmuştu. Ama rehber çekeceğim. Nasıl savaş açılır, işte bu oyun nasıl oynanır, yani rehber niteliğinde olacak. Sizler de umarım beğenirsiniz. Rehberimize katılmaya hoş geldiniz. Şimdiden videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Aynı zamanda açıklamada bulunan linkten de Discord'umuza katılabilirsiniz. Discord'umuzda bunun gibi oyunları beraber oynuyoruz. Zaten oyuna girdiğimizde de anlayacaksınız ki Discord'umuzdaki takipçilerle oynadığımız bir oyun içerisinde bulunacaksınız. Sizler de gelerek beraber oyun oynama şansı yaratabilirsiniz. Veya sorularınız varsa, kişisel sorularınız varsa bana da sorabilirsiniz. Şimdi bu oyun nedir abi? Bu oyun bir strateji oyunu. Web oyunu da varmış. Yani web de var. Yani ben sistemden oynamıştım ilk başta. Sonra şu anda web üzerinden oynuyorum. Web'ten nasıl gelebiliyorsunuz? Onu anlatayım. Call of War yazıyorsunuz Google'a, herhangi bir tarayıcıya. Giriyorsunuz abi. Önce e-posta veya Gmail olur. Yani e-mailinize kayıt oluyorsunuz. İsminizi yazıyorsunuz ve giriyorsunuz. Oyun sizi bir tutorial atıyor. Şu anda yeni hesap açtım. Sizlerle beraber nasıl öğrenilir onu öğreteceğim. İlk hesap açtığınızda nasıl oynayacaksınız onu göstereceğim rehber niteliğinde. Şimdi devam et diyorsunuz ki siz zaten devam et değil de size ayrı bir seçenek sunuyor. Onunla birlikte ülke seçip giriyorsunuz hangisi boş ise. Bir şeyler olmuş, bakmak istiyorum açıkçası. Yugoslavya katılmak istiyor. Yani Yugoslavya stratejik anlamda şu anda bekleyebilir. <clears throat> Neden diye sorarsanız biz Almanya'ya bir teklifte bulunduk. Ve bu teklif sonucunda eğer kabul ederse Almanya'yı kendi cephemize çekeceğiz. Şimdi başlayalım. Oyun nedir? İlk başta ilk defa izleyenler veya oyunu yeni tanımak isteyenler veya oyunda herhangi bir şeyler öğrenmek isteyenler için her şeyi öğreteceğim. Bu videoyu neden <laughs> çekiyorum? Aslında normalde oyunu salmıştım. Bayağı bir level atladıktan sonra. Çünkü oyunu bir salmıştım. Başka oyunlara yönelmiştim. Ama baktım ki abi son 15-20 gün içerisinde bayağı bir etkileşim kasmış ve etkileşim sonucunda bazı sorular var. Abi şunu nasıl yapacağız falan filan. Hepsini açıklayacağım arkadaşlar. Şimdiden belirteyim. Bildiğiniz üzere paramız, yiyeceğimiz ve ürünlerimiz, iş gücümüz, metalimiz, petrolümüz ve nadir malzemelerimiz. Bunları her bölümde tek tek işleyeceğiz. <laughs> Nadir nasıl satayım neyse. Teker teker işleyeceğiz. Şimdi ilk işleyeceğimiz abi oyunun en önemli kısmı. Size önce bir tutorial atıyor ve oyunu size öğretiyor. İşte şuraya asker gönder, altın harca falan filan. Altın parayla tabii ki buradan arttırabiliyorsunuz ama paranız <laughs> bittikten sonra para yatırıp para basmanız gerekiyor. O da sizin tercihiniz. Oyun ilk defa girdiğinizde şöyle Görevler karşılıyor sizi. Topçuyu araştır, bir tank kalesini inşa et. Bunları yaparak ödülleri kazanabiliyorsunuz. Sanmayın ki bu ödüller bir sonraki oyunda olacak, olmayacak abi. Bunlar tek seferlik. Yani keşke her seride olsa da, yani her oynadığınız olsa olmuyor. Burada günlük ödülleriniz var. Onun dışında koalisyon kurabiliyorsunuz ki düşüncem ilk defa oynuyorsanız koalisyon kurmadan önce etrafınızdaki bir koalisyonlara bakın ve koalisyonlar güçlüyse, mesela yanımda şu anda benim bir koalisyon var ki abi, şöyle göstermek istersem, Sovyetler Birliği diye bir klan var ve Komünist Rusya, Ukrayna ve Rus İmparatorluğu'ndan oluşan bir üçlü. Bu koalisyon gerçekten çok güçlü abi. Bu üçlü çok güçlü. Harbiden öyle acı. Adamlar bildiğin Asya'nın ağzına edecekler. Ki benim de ağzıma edecekler gibi gözüküyor. Bizim müttefiğimiz şu anda İngiltere. O da Discord'umuzdan bir takipçimiz. Sizler de gelerek beraber oyun oynama şansı yaratabilirsiniz. Buradan da söylüyorum. Şimdi araştırmaya geleceğiz abi. Bu bölüm araştırma. Araştırma nasıl yapılır? Detaylı inceleyeceğiz. Ben bir rehber videosu çekmiştim. Onu da sağ üstten bilgi kartlarından bakabilirsiniz. Veya açıklamada link koyarım abi, bakarsınız da. Araştırma anlatacağım. Sonra bir sonraki bölüm savaş nasıl yapılır? Ordu nasıl alınır? İşte ordu nasıl basılır? Bunları teker teker işleyeceğiz. Şimdi ilk bölümümüz araştırma abi. Nasıl araştırma yapılmalı? Nasıl araştıracağız? Şimdi ben milisi neden araştırmalıyım ya da araştırmamalıyım? Bunları işliyoruz. Şimdi abi milis dediğin birlik çok kötüdür. Yani herkesin ulaşabileceği bir üründür abi. O yüzden 50 dakikalık bir süresi var. Sen bunu ikinci seviye çıkartırsan bu 1,5 saat olur, 2 saat olur veya 2,5 saat olur. Önemli değil. Ama milis bence araştırmamalı. Yani bir level, ilk leveli araştırabilirsiniz. Orduyu basabilirsiniz ama ikinci seviyeyi araştırmayın. Niye? Niye abi? Çünkü siz abicim buraya geldiğinizde asker basacağınızda veya zor anınızda asker basacağınızda şu milisi inşa ettiğinizde hemen 1 saat içerisinde oluşmalı ki düşmanlarına birlik gözüksün. O düşman da ona göre hareket etsin. Evet, düşman zaten zeki ise milisi gördüğünde saldırabilir. Ama eğer der ki 3-4 birliğiniz var ve milisten oluşuyor ve güçsüz olabilir ama adam der ki 4 birliği var, ben buna saldırmayayım. Bekleyebilirim. Siz o zaman zaman kazanabilirsiniz. Tabii ki de piyade basmak daha mantıklıdır. Motorlu piyade basmak sizin nezdinizdedir. Yani basabilirsiniz, basmayabilirsiniz ama tanklardan ilerleyeceğiz. Onu ilerleyen zamanlarda anlatacağım. Şimdi araştırmada milis ilk level birinci seviye araştırıyorsunuz, sonra bırakıyorsunuz. Araştırmıyorsunuz kesinlikle. Piyadeden yürüyorsunuz abi. Piyade kesinlikle önemli.
Onun dışında motorlu piyadeyi ilerleyen zamanlarda zaten araştırırsınız. Önemli değil. Mekanize piyadeyi araştırabilirsiniz ama şöyle bir durum var diye göstereyim. Metal gidiyor. Metal gittiği için abi yani zırhlı araçtan da metal gidiyor. Bence zırhlı araç tercih ederim. Bence. Size kalmış bir şey. Tabii ki piyadenin yiyeceği falan az ama önemli değil abi. Şöyle araştırmamıza tekrardan geliyoruz. Paraşütçüler abi. Bence çok gereksiz. Paraşütçüler basmayın. Hep bence diyorum çünkü herkesin kendi kararıdır. Basmak isteyen basabilir. Komando güçlüdür ama yani komandoya gelene kadar daha önemli şeyler var. Gidin piyadeyi 4. level yapın. 5. level yapın. 6. level yapın. Binalarda işleyeceğiz. Bunlar bastıkça, araştırmada ilerlettikçe günler uzuyor abi. Günler nasıl kısalır? Onlar da bir sonraki bölüm işleyeceğiz. Ağır silahlara gelelim abi. Piyadede durum böyle. Milisi bir level yapıyorsunuz. İkinci level arttırmıyorsunuz. Piyadeyi bir level yapıyorsunuz. Sonra arttırıyorsunuz. Motorlu piyadeye basabilirsiniz. Mekanize piyadeye de basabilirsiniz. O size kalmış. Bunu size bırakıyorum. Ağır silahlarda. Abi size gerçekten yaratıcı bir fikir vermek istiyorum. Tank savar mı basacaksınız? Hayır. Topçu sistemi. Yani basar mısınız bilmiyorum ama abi kesinlikle topçuyu basın. Bak topçuyu üretin. Topçuyu yani vatanınız milletiniz gibi basın abicim. Çünkü topçu çok önemli. Neden diye sorarsanız hemen açıklıyorum. Siz bu bölgeye saldıracaksınız. Bak. Bak ben buradan saldıracağım. Bu piyadenin saldırması için bu birliğin dibinde olması lazım değil mi? Ama topçunun öyle mi abi? Size gösteriyorum hemen. Bak gördünüz mü? Tam bu bölgede saldırıyor. Yani bu bölgeden buraya bombalayabiliyor. Abi diyeceksiniz hani bu adam buradan bombalarken dibime girse beni öldürür mü? Öldürür. Öldürür güzel kardeşim. Ama siz ne yapacaksınız? Önce tank birliği elinizde ne varsa piyade birlikleriniz önden göndereceksiniz izci olarak. Arkasından topçularla birlikte hareket edeceksiniz. Bunları ben saldırma yöntemlerinde hareket yani söyleyeceğim abi. Hareketler nasıl yapılacak, ne basmalısınız kesinlikle anlatacağım. Bir sonraki bölüm binamız olacak zaten. Şimdi topçu sistemini basabilirsiniz ama 4. günden olduğu itibaren abi ikinci seviye topçuyu bastıktan sonra biraz yani topçu sistemine yönelmek size kalmış bir şey. Hava savunma alayını falan boş verin abi. Hiç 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 önemli değil. Ulan oyunda zaten uçak basan kişi nadirdir. Ben ilk oynadığımda 15-20 tane uçak bastım. Bir tane hava savunma alayı içinden geçiyor uçağın abi. Hiç önemli değil. Ha bir level basarsınız aranızda böyle depoda, yani depoda değil sahada bir iki tane alay durabilir. Ama uçağın böyle çok önemli işe yaradığını, pardon uçağın demişim, hava savunma alayının çok işe yaradığını Gerçi alay işe yarıyor ama uçakla birlikte, yani uçak yaramadığı için abi alay da boşa oluyor. Yani o da yaramıyor gibi gözlemlenebilir. Zaten hava savunma alayına hiç girmeyin dedim. Ya girerseniz de bir level basın, ondan sonra salın. Sağınızda bir iki level sağ birlik olsun alay. Onun dışında herhangi bir birlik basmayın abi. Önemli olan topçu veya topçu sisteminden ilerleyin. Topçu sistemi biraz daha hızlıdır. Gücü az diye biliyordum, hatırlıyorum. Onun dışında üretimi biraz daha uzundu herhalde. Onun dışında herhangi bir sıkıntı yok. Zırhlı araç zaten oyunda tank basmanız için kesinlikle önerdiğimiz bir şey. Tank basamıyorsunuz. Yani çünkü bunu araştıramıyorsunuz. Zırhlı araç basacaksınız. Zırhlı aracı ben düşüneceğim. Aynı milis gibi kullanmak abi. Eğer bir ülkeyle savaşıyorsunuz ve bu savaş sonucunda baktınız ülke, yani sizin topraklarınız ele geçiriyor. Size hızlı bir şekilde birlik basmanız gerekiyor ve birlik ihtiyacınız var. Ne yapacaksınız? Piyadeye geliyorsunuz. Adamların tankı var. Tanka piyade yaramaz abi. Yani piyade tanka ne kadar zarar verebilir? Veremez. O zaman geliyorsunuz abi tanka. Hafif tank 4 saat. Zırhlı araç şu anda 3 saat. Onu biliyorum ama onu anlatacağım. Geliyorsunuz zırhlı araç basıyorsunuz. Mesela hafif tank 15 saat gördünüz. Sen 15 saat içinde zırhlı araçtan birçok basabilirsin abi, birkaç tane. O yüzden zırhlı aracı ya bir ya da iki levelde bırakıyorsunuz. Bak bırakıyorsunuz. Ha, binalarda yine işleyeceğim. Binaların seviyesini arttıkça süreleri azalıyor ama bir yere kadar abi. Minimum bir yere kadar. Sonra hafif tanka geliyorsunuz abi zırhlı araçtan sonra. Yani zırhlı aracı arttırmak yerine hafif tank arttırmak mantıklı. Hafif tankta alayına basın abi. 3'e basın. Sonra orta tanka da basın. Yani ikinci seviyeden sonra orta tanka da geçebilirsiniz. Veya birinci seviyeden de sonra orta tanka basabilirsiniz. O size kalmış. Orta tanktan da gelişin. Ama bak ağır tank fantazisiniz varsa <laughs> basabilirsiniz. Ama ben tercih etmiyorum. Neden? Abicim geleceğim ben buraya. Ağır tank görüyorsunuz bir gün 15 saat. Ya güzel kardeşim, benim bu kadar zamanım yok ki. Giderim orta tank basarım. Buna vereceğim paraya giderim bina basarım. Değil mi? Yani ağır tank hem ağır harbiden bir yere, yani orta tank 3 saat gidiyorsa bu 6 saatte gidiyor. Güzel kardeşim 6 saatte gidiyor. Hem harcadığı ikmal işte ürünleri falan var. Ve bu ürünler sonucunda ben hasar görüyorum. Bunun gelmesinin uyuzluğunu da bekleyemem. O yüzden ben basmıyorum. Sizlere de önermiyorum. Ha, durumunuz vardır. Güçlü bir devletsinizdir Avrupa'da. Arka şehirlerde basabilirsiniz. İlerleyen zamanlarda ben onu da anlatacağım. Büyüdünüz, ettiniz, nasıl gelişeceksiniz? Nasıl ordu basım işlemini hemen onları da anlatacağım. Ama bu bölüm araştırmadan devam ediyoruz. Geldik havaya.
Şu anda oyunun ilk günü, ilk bölüm açtığım için abi ilk seviyeden itibaren sizlere öğretmek için ilk seviyeden açtım. Nasıl oynanıyor göstermek için. Vallahi ben uçak basmayacağım <laughs> yani onu söyleyeyim. Uçak araştırmayacağım. İlerleyen zamanda fantezi olur, rastgele basarım ama uçak üretmeyeceğim güzel kardeşim. Neden? Abi uçağın bana bir faydası yok ki. Ben burada buna dedim 15 dakikada bir ikmal yapacak. 15 dakikada saldırdı. Minimum cüzi bir rakam. Yani bize bir faydası yok abi. Bu adamın anca bana masrafı var. Başka bir şey yok. Yani aynı yani <laughs> neyse öyle bir ithamda bulunmuyorum abi, ayıp olur. O yüzden basmayın. Yani basmayın demeyeyim de. Bence basmayın abi. Gereksiz çünkü. Şu anda deniz. Abi deniz şu anda sizin var ya en önemli ihtiyacınız. Eğer atıyorum Fransa gibi, İspanya gibi, İngiltere gibi, Amerika gibi, Güney Birleşik Devletleri veya Kanada gibi, İsveç gibi bir devletseniz çok önemli abi. Polonya'da işe yarar, Almanya'da da işe yarar. Neden diye sorarsanız yani Türkiye gibi devlet de olur. Neden diyorsunuz abi? Şimdi ben misal Mısır'ım abi. Mısır'da buraları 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 aldım. Tamam mı? Sonra limanla birlikte yani Türkiye'ye savaş açtım. Tamam mı abi? Ya da ben Türkiye'yim, fark etmez. Türkiye'ye savaş açtım. Türkiye'ye sadece karasal olarak savaş açıyorum abi. Ben karadan ilerlemek istemiyorum ama. Gideceğim deniz olarak, gemi olarak buraları yağmalayacağım. Ama nasıl yağmalayacaksınız? Gemiyle abi. Gemi üreteceksiniz. Neye basacaksınız? Denizaltı mı? Hayır abi. Kruvazör ve savaş gemisi. Bu iki gemiyi üretin. Yani araştırın. Kesinlikle üretin. İkinci levele çıkartmanıza bile gerek yok. Bir level bile yeter. Abi oyunda bakarsanız zaten öğrenirseniz, görürseniz böyle şey basan yoktur abicim. Gemi basan pek yoktur. Gemi çok önemli. Gemiyi basarak 2-0 önde olabilirsiniz. Bak 1-0 bile demiyorum. 2-0 önde olabilirsiniz ki benim şu anda <laughs> gördüğünüz üzere deniz üssü inşa ettim. Ve gemi üreteceğim. Gemi araştırıp gemiyi üreteceğim. Haberiniz olsun. Şimdi savaş gemisi ve kruvazörün ayrıcalıkları neler? Kruvazör abi gelir. Buradan İstanbul'u bombalar. Burayı bombalar. Burayı bombalar. Ama savaş gemisi öyle mi? Savaş gemisi gelir abi. Nasıl öğretti göstereyim. Bak. Savaş gemisi gelir abicim. Şuradan burayı da bombalayabilir. Ha çok uzak oldu ama şurada okey. Bak buradan burayı bombalayabiliyor da diye hatırlıyorum. Yani iki birim öteyi de bombalayabiliyor. Savaş gemisi daha güçlü. Tabii ki üretim maliyetleri arasında da pek bir şey yok diye hatırlıyorum. Şöyle gösterirsem yani arada pek bir fark yok. Hala hatta şey abi saat olarak hiçbir fark yok de ya. Bu adam çok iyi abi. Bu adamı basın. İsmini de koyabiliyorsunuz basarken. Bu adam sizin atanızdır abicim. Bas. Gerçekten güvenin basın abi. Önemli değil. Gemi çok önemli.
Gemiyi nasıl kullanacaksınız bir sonraki bölüm hepsini anlatacağım. Şimdi roket bölümüne, nükleer bölümüne geldik. Nükleer bölümünde abi ha oyun böyle 30. güne gelir ve 30. günde hala sıcak çatışma olur. O zaman siz ne yaparsınız? Basarsınız topçu roketi falan. Ha basacaksınız şunlardan üretin. Demir yolu topu çok işe yarıyor. Yani şuradan şurayı burayı bombalıyor. Mükemmel bir şey. Ama yani demir yoluna gelene kadar sizin ihtiyaçlarınız var. Tank gibi, piyade gibi. Gidin onlara basın. O yüzden en son fantezi olarak basabilirsiniz. Levelleriniz arttıkça oyunlar oynayabiliyorsunuz. Şu anda da oynayabiliyorsunuz. Onu bir sonraki bölümde anlatabilirim. Farklı oyuna nasıl girilir, cart curt. Veya ayrı bir video çekebilirim. Onun dışında bu videolukta bu kadar abi. Araştırmayı işledik. Bir sonraki bölüm binaları işleyeceğiz. Binalar nedir, ne değildir, ne basmalıyım. Yine sağ üstte bir rehber videosu koyarım, detaylı bir şekilde olmasa da en azından böyle genel işlenmiş bir detaylı video. Ama size tek tek anlattığım rehber videosuyla birlikte sizler daha iyi öğreneceksiniz. Bu oyunda nasıl win alınır ve bu rehber videosunun serisinin sonunda siz bu oyunu öğrenmiş olacaksınız ve gerçekten deneyimli bir şekilde ilerleyeceksiniz. Burada 2 değil de sanki 200 yazmış gibi göreceksiniz abi. Şimdiden herkese iyi oyunlar diliyorum. İlk defa izleyen arkadaşlarımız için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederim. Desteklerseniz abi memnun olurum. Size bir şeyler kattıysam, size bir şeyler öğrettiysem lütfen abone olmanızı rica edeceğim. Hepiniz hakkınızı helal edin. Yanlış bir şey söylesem kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.